Arkadaşlar dün yumurtadan yavrular çıkmış. Bir tanesi çıkamadığı için arkadaşımız kabuğunu kendi kırmış. Şu an yavruların yaşayıp yaşamadığından emin değil. Ve cesaret edip bakamıyor zavallım. Öyle yufka yürekli bir kardeşimiz. Ben de pek yufka yürekli biri sayılmam.
Al.
Bu değil mi şu?
He.
Tamam.
İkisi de yaşıyor mu?
Bir tanesi yaşıyor. Dövme oğlum dur. Dur flaşı açayım. Evet, flaşı açtım görebilmek için. Bir tanesi yaşıyor, onu gördük. Ali müjdemi isterim.
İkisi de mi yaşıyor?
İkisi de yaşıyor.
He, iyi.
Biraz yorgun ama tabii normal.
Ya çıkamamış, tamam mı?
Yaşıyor ama.
Yumurtanın üstüne bok gelmiş. Kalın bir bok. Orayı vurmuş tam da.
Kurumuş. Haydi ya. <laughs>
Ben baktım biri çıkmış biri çıkmıyor. Bu niye çıkmadı filan. Bir baktım aa, yumurta biraz kararmış gibi.
Tam doğruya denk gelmiş.
Kırdım hemen baktım yavru böyle biraz can çekişir gibi yapıyor.
Son anda çıkardın yani. İyi yaşıyor ya. İnşallah toparlanır.
İyi.
Bu bangoda bir şey var mı? Yumurta mı var?
Yumurta var orada. Daha çıkmadı abi.
Kaç gündür çıkma ihtimal.
Bugün yarın çıkar onlar.
Belki şahit oluruz. Kız kaldır kıçını. Ha, bir tane var. Tamam yat.
Şunlar da yeni çıktı.
Üstteki bangoda yok mu?
Orada bir şey yok.
Yatıyor da.
Ha, onda yumurta var.
Şunda. Ha.
Baska o.
Baska mı? Pardon. Tamam.
O yeni yumurta ya.
Ha, tamam, seni rahatsız etmeyelim.
Şunlar yeni çıktı. Bak şu Arap var ya.
Evet, burada oburlar yemek istiyorlar.
Kusuyordu zaten.
Maşallah. Çirkin şeyler. Büyüyünce ne güzel oluyorlar. Evet, güzelleşmeye başlayan bir çirkin burada var. Bu ağa baba olmuş epey. Bunun askerlik çağı bile gelmiş. Maşallah. Burada da bir çift kuşumuz var. Sen bu kapıyı açık bırakıyorsun. Üşümüyor musun bunlar ya? Şişt, sende ne var? Hı? Ne var sende? Yumurta var. Tamam. Tamam abi, kızma. Burada da yumurta var. Maşallah. Yaz kış demeden çalışıyorlar. Hadi kus da çekelim. Hadi kus. Sahibi gibi kameralardan hoşlanmıyor bu da. Uzaklaşalım, yavrusunu beslesin. Hadi bakayım, sen de iyi bak yavrulara, tamam mı?
Evet. Ali müjdeme ne vereceksin? Bak bu ikidir müjde veriyorum.
Öyle.
Kuşun kaçtı geldi, ben müjde verdim. Yavru yaşıyor, ben müjde verdim. Olmuyor böyle.
Kısa bir ara veriyoruz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atın, like atın.
Mineral, mineral. Yiyin bakayım mineral. Yumurtalarınız güçlü olsun. Kemikleriniz güçlü olsun. Bugün hafta içi kuş uçuran fazla yok. Bir biz varız herhalde çatıda. Bir daha yol çalışması yapanlar var.